Gülayş abla hoş geldin. Hoş bulduk. Çorum'da bir çift 20 yıldır umre için biriktirdiği parayı depremzedeler için kullanmak üzere Türk Kızılayı'na bağışladı. Evet. Büyük ki köyümüzde Gülayş ablamız var dedi. Evet. Tahsin tamam. amcamızla birlikte dedi. Tamam. Bunlar dedi umre paralarını Kızılay'a bağışlamak istiyorlar dedi. Tamam. Ben de dedim ki Gülayş ablamızı biz misafir edelim. Gelsinler. Tamam bağışlarını hep birlikte alalım dedik. Siz bağışlarınız hakkında siz kendiniz söyleyin. Şunu tutabilirsiniz elinizde. Ben Allah nasip ederse inşallah ben 20 senedir fazlasıyla bunu biriktirdim. Allah razı olsun. O kadar yani istedim gitmeyi istedim inşallah nasip olur diye iki yerden haber geldi. başka yere verdim alamadım o paradan sonra da para geldi demek ki Cenab-ı Allah buraya nasip edeceğimi. Göönüllü olarak ben deprem için Kızılaya bunu getirdim başlanmaya. Allah hayrımızı kabul etsin. Amin. Cimlemize Cenab-ı Allah bütün Türkiye'ye de sabır, selamet versin, daha çok versin ya Resulallah. Amin, amin. Amin. Herkese versin ya Rabbim. Devletimize, bütün milletimize Amin. Her kişi de Cenab-ı Allah bol bol büyük sabır versin. Kalanlara orada ölenlerin hepsine de Allah kandım diyenece rahmet eylesin. Amin, ben amin. hiç dayanamadım. Dedim ben Ümriye gitmeyeceğim. Ben Kızılay'a bağışlayacağım. Allah razı olsun. Allah hayırınızı kabul amin. etsin. Cümlemizin. Bu, bu üstün duygularınızdan, düşüncelerinizden dolayı böyle bir hayır Çünkü ben için dayanamadım, dayanamadım dedim. Götüreceğim, oraya bağışlayacağım, nasip olursa inşallah dedi. İnşallah, inşallah. Biz de sizin bağışınızı kızılay aracılığıyla depremzedelere ulaştıracağız inşallah. Sağ olun, Allah razı olsun hepinizden de bütün Sizden. herkese teşekkür ederim. Sağ Sizden olun. De. Biz teşekkür ederiz.